Savaşta kim kazanır? Bu mutant Enderman mı yoksa bu mutant zombi mi? Bu Titan Golem mi yoksa devasa Warden mı? İlk olarak mutant zombi dev kardan adama karşı. Kapışıyorlar arkadaşlar. Büyük savaş, büyük savaş. Bak cam atıyor, cam atıyor. Bak bak bak. Hangisi alır arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Bence zombi alır. Bence zombi alır. %100 zombi alır. Eğer 5 tane yanlış tahmin yaparsam çok büyük bir cezayla karşılaşacağım. Gelirse zombi kazandı ve doğru bildim arkadaşlar. Zombi baba kazandı. <laughs> Şimdi ikinci savaştayız. İki mutant Enderman'a karşı Titan Wither iskeleti. Mutant Wither mı kazanır yoksa iki tane mutant Enderman mi arkadaşlar? Hemen yorumlara yazın. Oha! Oğlum çok güçlü gibi duruyor ya. Acayip. Oo. Of saldırıyor. Oo. Lan! Oğlum ekran sallandı lan. Oo, çizikler falan var yerde. Arkadaşlar ben Enderman'leri tutuyorum her zaman gibi. Çünkü Enderman'leri çok seviyorum. Enderman'leri tutuyorum. Of. Oo. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bunlar çok ışınlanıyor. Anlayamıyorum. <laughs> Nereye gidiyor? Düştü. Lan bloklar kırılıyor. Oha! Bu ne lan? Ne oluyor burada ya? Of, ekran falan sallanıyor. Bu ne kadar güçlü. Ya kırma oğlum, arenamı kırıyor. Kırma oğlum. Öldü. Ya ölmedi. Hala yaşıyor. Hala yaşıyor. Lan dışarı çıktık arkadaşlar. Arenadan dışarı çıktık. Kırdılar arenayı. <laughs> Lan ya Enderman baba kazanacak ya. Bu anca şey yapıyor. Anca hırdabozluk yapıyor. Etrafı kırıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 10.000 abone olmaya çalışıyoruz. Şu anda 8.000 aboneyim. Lütfen abone olun. Lan! Arkadaşlar ölmedi. Hala yaşıyor ya. Enderman'ler öldürdü mü? Wither kazandı. Üçüncü savaşa geçelim. Titan Wither iskeleti mi kazanır yoksa Dev Hoglin mi? Savaş başladı. Vuruyor. Lan ne oldu oğlum? Ekran sallanıyor. Ne oluyor? Uf. Oğlum ya hayır yapmayın. Kırmayın şuraları ya. Ben buraları geri yapacağım. <laughs> Oo. Bu nasıl bir savaş? Epik bir savaş dönüyor arkadaşlar şu anda. Vuruyor. Uf. Uf. Ekran sallanıyor. Ekran sallanıyor. Baksanıza o. Lan ne oluyor? <laughs> Oo. Oo, ne olacak acaba? Hemen o. Hadi vur. Vur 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 vur. Wither. Wither. Öldü. Hoglin kazandı. Helal olsun lan Hoglin. Helal olsun lan sana. Dördüncü savaşa geçelim. Artık daha güçlü moblar savaşacak. Normal Warden mı kazanır yoksa dev Hoglin mi? Arkadaşlar Mutant Hoglin'e karşı normal Warden hangisi kazanır arkadaşlar? Bu arada bu seriyi beğendiyseniz ikinci bölüm için like atın. 50 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Daha bir sürü mod var ve daha bir sürü canavar var. Ya yine dışarı götürüyor ya. Of. Ya savaş devam ediyor. Uf. Vur vur vur. Uf. Arkadaşlar hangisi kazanır tahmin edin. Hayır. Warden. Bence Hoglin kazanacak gibi ya. Düz Warden'ı yener ya sanki. Çünkü mutant bu mutant. Mutant olması çok fark ediyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atın. İkinci bölümü de gelebilir. 50 like geçerse bu video. Of. Bence Hoglin kazanacak gibi.
<laughs> Oo. Oyu, o Warden kazandı. 5. savaşa geçelim. Dev Golem mi yoksa normal Warden mı kazanır? Mutant Iron Golem'e karşı normal Warden arkadaşlar. Mutant Iron Golem normali yenemiyor biliyorsunuz ama. Ama bunların savaşı çok da epik olmuyor aslında. <laughs> Hadi biraz daha hızlı savaşın lan. Biraz epik bir savaş olsun hadi. Bunlar düz vuruyor birbirine arkadaşlar. Hangisi kazanır? Bence yine Warden kazanacak gibi. Çok güçlü pezevenk ya. Oo, Golem kazandı. 6. savaşa geçelim. Titan Netherite Golem mi kazanır yoksa Dev Golem mi kazanır? Normal Golem Netherite Golem'e karşı. Ciddi mi lan bu? Adam tek attı. Oha, bir tane daha spamlayayım. Bakalım bu sefer ne olacak? Tek attı az önce arkadaşlar. Aa, bir tane daha. Aa. Aa, bu sefer tek atmadı. Aa. O yine. Oha oğlum, bu nasıl bu kadar güçlü? Yuh. 7. epik savaşa geçelim. Dev Warden mı kazanır yoksa Titan Netherite Golem mi? Mutant Warden mı? Koyamadım be. Yoksa arkadaşlar Mutant Warden mı? Arkadaşlar Mutant Warden Netherite Golem'e karşı çok büyük epik bir savaş dönüyor şu anda. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar <coughs> ne kadar güçlü. Yuh. Bunu arkadaşlar tahmin edin hangisi kazanır? Bence Golem kazanır gibi, çok güçlü ya. Tek attı az önce hepsine. Hayır, Warden kazandı. 8. savaşa geçelim. Bu sefer sayılar artıyor. 250 tane Wither iskelete karşı Titan Wither iskelet. Arkadaşlar 250 Wither, bir tane Mutant Wither iskeletine karşı arkadaşlar. 250 tane Wither iskeletin, bir tane Mutant Wither iskeletine karşı arkadaşlar. Dilim dönmüyor. <laughs> Oo, ne oluyor lan? Acayip bir savaş var arkadaşlar şu anda. Acayip bir savaş. İçlerine girdi bakın. Bakın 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 bakın. Ne oluyor lan burada? Arkadaşlar hangisi kazanır? Bence 250 tane Wither Skeleton kazanır. Çünkü çok kalabalıklar. Gelmeleri lazım. Bakın arada. Bana da efekt attı bak. Arkadaşlar hangisi kazanır burada? Oo, öldü. Haşat oldu. <laughs> Aa, ölmemiş. Devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor. Burada devam ediyor arkadaşlar. Umarım kasmıyordur sizde. Adam kaçtı. <laughs> Arkadaşlar kaçtı bu. Lan kaçmak adamlar sığar mı? Savaş. Savaş oğlum, savaş. Lan savaşsana. Lan savaş, adam akıllı savaş. Ölsene oğlum artık, öl öl. Ölmüyor arkadaşlar, çok güçlü. Çok güçlü bu arkadaşlar, çok güçlü. Hadi. Aa, saldırıyorlar saldırıyorlar. Arkadaşlar bence 250 Wither. Oo, 250 Wither kazandı. 9. savaşa geçelim. 10.000 tane zombi mi yoksa mutant warden mı kazanır? Arkadaşlar savaş başladı. 10.000 zombiye karşı bir tane dev warden arkadaşlar. <laughs> Dilim dönmüyor, kusura bakmayın.
Bakalım kim kazanacak? Çok kalabalık. Warden. Burada 10.000 tane zombi arkadaşlar. Bilerek şey kıstım çünkü bilgisayarım acayip kasıyor. Oğlum savaşacak mısınız? Ne oluyor lan? Saldırsanıza. Arkadaşlar bilgisayarım çok kasıyor. <laughs> Yeni bilgisayar almam için like atın bu videoya. Bilgisayarım acayip zorlanıyor sanki şu an arkadaşlar. Acayip zorlanıyor bilgisayarım. Oğlum vursana vur. Ben sana ne için buraya geldim? Vur şunlara. Zombiler acı çekiyor arkadaşlar. Hepsi kalmış burada bakın. Acayip şu anda. Ne oluyor? Ölü yağmuru yaptı. Vuruyorlar herhalde arkadaşlar. Vuruyorlar. Zombiler vuruyor arkadaşlar herhalde. Anlamadım şu anda. <laughs> Acayip bir bilgisayarım kasıyor. <laughs> Arkadaşlar neymiş? 10.000 tane zombi ile oyun oynanmıyormuş, kasıyormuş. Bunu anlamış olduk. Sıradakine geçelim. 10. savaşa geçelim. Bu en büyük savaş olacak. Titan Golem mi yoksa Dev Warden mı kazanır? Titan Golem mi? Dev Warden'la savaşıyor arkadaşlar şu anda. Acayip bir savaş oluyor. En büyük iki Titan'ı savaştırıyorum arkadaşlar. Bunlar en büyükleri. Bunlardan güçlüsü yok. 10. savaş. Bakalım hangisi kazanacak. Bakın golemler spamlandı. Küçük golemler spamlıyor şu anda Titan Golem. Oo. Ne oluyor? Ne oluyor şu anda? Baya... Oo. Oo, yıldırım çarptı arkadaşlar. Vardı. Titan vardı, yıldırım çarptırdı. Oy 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 oy. Şu anda pataklıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, tekme falan atıyor. Titan Golem. Tekmeler atıyor. Yumruklar sağ kroşe, sol kroşe. Pat pat. Oy. <laughs> Adam uzaya çıkıp geri geldi ya. Patır patır vuruyor. Bakın burada golemler çalışıyor. Pat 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 yanıyorlar bazıları. Bak yine ses geldi bak. Ne oluyor oğlum? Bilgisayarım biraz kasıyor arkadaşlar. O kadar savaş yaptık ki bugün. Bilgisayarım artık naneyi yemeye başladı. Bakın vuruyor şu anda. Bu savaş bence çok uzun sürecek. Bakalım kim kazanacak. Bir daha yıldırım çarptırdı arkadaşlar. Bütün golemler yanıyor şu anda. Şunlar... Oğlum siz niye saldırmıyorsunuz lan? Titan Golem kazanacak arkadaşlar. Bence Titan Golem... Oo, bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Oha! Bunu Warden mı yaptı? Yuh! Kocaman bir kılıç düştü arkadaşlar. Bakın hepsi temizlenmiş golemler. Büyükler duruyor ama bak bir daha. Şu anda golem sağ kroşe, sol kroşe, tekme her şeyi yapıyor Titan Golem. Gözleri de kırmızıya dönmüş sinirden herhalde. Baksanıza şöyle vuruyor bak bak bak. Hala sağ sol kroşeler, tekmeler <laughs> devam ediyor. Boks maçı gibi sanki. Yerinde mızrak var ama vurmuyor. Warden niye çok yavaş çalışıyor anlamadım. Ya yine yıldırım çarptırıyor sadece. Oğlum sen onlarla çerezleri temizlersin. Çerezler bak burada baba var. Baba sana yumruk atıyor. İşlemiyor musun? Şuna bir karşılık <laughs> versene Warden. Ben seni pataklıyorlar. Anca yıldı bak. O neydi lan? Arkadaşlar dediğim gibi 50 like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Yine çarpışma oldu. İkinci bölüm gelecek. O yüzden like atın arkadaşlar bu videoya. <laughs> Hala burada çalışıyor bak. Şunlar çalışıyor. Bunlar öldürecek. Yani şunu vurmasına bile gerek yok. Derken yine. Bakın normal bir şeye kıyasla ne kadar büyük olduklarını göstereyim. Kocamanlar cidden. Saç devam ediyor arkadaşlar. Bir ezan molası verdik. <laughs> Pat pat vuruyor bakalım. Golemin <laughs> ya o.
<laughs> Yavruları bence dövecek gibi geliyor Warden da. Bakalım ne olacak. Vur vur vur. Bakın buz topu mu atıyor? Demir şey atıyor herhalde arkadaşlar. Buradan demir şeyler atıyor. Oha, çok güçlü. Çok güçlü. Bakalım ne olacak. Bayağı uzun bir savaş olacak gibi geldi bana. Çok uzun sürüyor. İkisinin de canı 1000 kalpleri. Bak yine o şeyden attı. Bak yine öldürdü bütün golemler arkadaşlar. Şu anda bakın aşağıda da mücadeleler var. Güçlü bir savaş oluyor şu anda. <laughs> Oo, ne oluyor lan? Oo, uzaydan geri düşüyor bir de. Warden'a bak. <laughs> Uzaydan düşüyor. Pataklamaya devam ediyor arkadaşlar golem. Bakalım hangisi kazanacak? Hangisi kazanacak? Oo, golem düştü. Golem düştü. Hayır, golem düştü. Umarım golem kazanır. Ben golem demiştim. Umarım golem kazanır. Küçük golem kaldı. Küçük golem kaldı. Büyük gitti. Ölmez umarım. Hayır, yine attı bu şeyden Warden. Oo. Dev Warden kazandı. Buraya kadar izlediysen abone ol.